Altınokta Doktor İbrahim Türek Eğitim ve Kültür Merkezi ile yine Altınokta Körler Derneği Manisa Şubemizin ortak kullandığı hizmet bürosunun açılışını yapacağız. E, katılımlarınızdan dolayı teşekkür ederiz. E, biz bu büromuzu bugünden sonra engellilere her türlü hizmetin verildiği bir kültür merkezi, bir eğitim merkezi haline getireceğiz. Aynı zamanda diğer hizmetlerimiz de burada sürecek. Katılımlarından dolayı özellikle Sayın Valime ve konuklarımıza ayrı ayrı teşekkür ederim. Şu an e, kurdelemizi kesip içeri girelim eğer uygunsanız. Ya da Sayın Valim de isterse bir...
Eyvallah. Teşekkür ediyorum. Yeni bu Doktor İbrahim Türek kim?
Ben onu da anlatayım isterseniz kısaca.
Hı, nasıl oldu da adını verdiniz?
E, Türekleri bilirsiniz, Manisa'nın saygın ailelerindendir.
Evet.
Doktor İbrahim Türek de e, şu an kendisi yurt dışında yaşayan e, bir büyüğümüz. Kendisi bizim hizmetlerimizi, faaliyetlerimizi takip etmiş ve bizimle bir şekilde iletişime geçti. E, bizim bu büro sıkıntımızı öğrendikten sonra e, bu büromuzun satın alınması için kendisi şahsen bağış yaptı.
Oo.
E, bu büronun tamamını kendisi e, büyük bir e, meblağ ödeyerek e, satın alıp derneğimize bağışlamış oldu. Biz de o, onun için adını e, koymuş olduk. Sayın Doktor İbrahim Türek ve Türek ailesine ayrı ayrı teşekkür ederiz.
Evet, teşekkür ederim. İyi oldu bunu açıkladığınız.
Evet.
Biz de e, öncelikle İbrahim Bey'e teşekkür ediyoruz. Yaşıyor şu anda değil mi?
Evet, evet, evet. Şu an Amerika'da, Amerika'da yaşıyor.
Yurt dışında. Nerede? Amerika'da yaşıyor. Sağ olsun. Ellerine sağlık. Allah ona size verdiğinin kat katını versin inşallah.
Evet, inşallah. Evet.
Allah hayrını kabul eylesin. Bu yeni yeriniz de hayırlı olsun. Yani sizlerin böyle merkezlere çok ihtiyacınız olduğumuzu biliyoruz.
Sağ olun Sayın Valim.
Üstelik mülkiyetinin sizde olması ayrı bir güzellik.
Evet.
Hayırlı olsun. Ellerinize sağlık. Sizi de kutluyoruz.
Teşekkür, teşekkür ederim. Evet.
Tamam. Kurdeleyi de tutuyoruz.
Kurdeleyi herkes bir ucundan tutsun bence.
Hadi bakalım müdür bey gelin. Buyurun.
Her, herkesin eli bulunsun kurdelede.
Başkanım buyurun. Hadi bismillah. Hayırlı olsun. Eyvallah.
Evet, Sayın Valim önce siz beraber girelim.
Evet. Şunu alalım şöyle. Hah, buyur geç. Falan temin etmişsin.
Evet, bilgisayar temin ettik. Hatta laptopla değiştiriyoruz onları. Onları da temin
Engellilerin devamlı girip çıktığı bir yer olarak e, sabahtan akşama kadar bütün mesai saatleri içerisinde personelimiz de burada mevcut olarak duruyor ve kurslarımız yedi yirmi dört devam ediyor ama bizler e, ısıtmada sıkıntı yaşıyoruz.
Peki bu bina nasıl ısınıyor? Sobayla mı ısınıyor?
Doğalgaz, aslında klima, klima var burada ama
Şimdi şey, hayır, orijinali
Hayır bir dakika. Binada ne var binada?
bina doğalgaz var.
e, doğal gazla ısınan katlar var yukarıda, sobayla ısınanlar da var.
Yani kapıya kadar doğalgaz gelmiş mi?
Var var. Evet, doğalgaz var.
Gelmiş gelmiş var doğalgaz apartmanında ama e, tabii biz o konuda biraz şeyiz, e, içeriye alma konusunda sıkıntılıyız.
Evet. Maddi
Ne lazım buraya?
İmkansızlıklar.
Ne kadar para lazım? Onu söyle.
yani dört bin beş yüz beş bin lira oluyor.
Şöyle beş bin lira yani o konuda
beş altı.
Evet.
Unutmayalım ama araya kaynamasın. dört beş gün bakalım.
Çünkü buradan e, engellileri eğitimleri, mesleki kurslarını e, yaptırıp onlara iş sahibi edindirmek için biz faaliyet göstereceğiz.
Allah razı olsun. Ellerinize sağlık. O bizim yükümüzü paylaşıyorsunuz. O çok önemli bir şey.
Yani bu biz gönüllü olarak yapıyoruz bu işi. Bizler tabii devletimiz e, bize e, yeterli desteği sağlıyor.
Oturalım mı? İki dakika değil. Evet, evet, sahip çıkıyor.
Bizler de bu eğitim şeyleriyle ilgili farkı kapatmak için çalışmalar yapıyoruz. Sadece biraz daha pozitif bakarlarsa vatandaşlarımız çok daha e, memnun oluruz bizlere karşı.
İnşallah. Şu lafı söylemeniz için kaç yıl bekledik biliyor musunuz? Devletimiz bize yeterli desteği sağlıyor.
Şimdi,
Bu laf ne kadar önemli biliyor musunuz bu laf yani?
şimdi ama şöyle, hayır.
Yaşamayan bilmiyor bunu yani, evet.
Orada e, şunu da söyleyeyim. E, bunun için ben e, yeni bir engelliyim. üç dört senelik bir görme engelliyim. Fakat burada benden eski yirmi otuz senelik e, engelli arkadaşlarım var. Tabii bunlar gelişen olaylar, gelişen süreçler. Yeni e, daha bazı şeyler çözülmeye başlandı. Eski de dönemde bunların çoğu yapılmıyordu. Her tarafta dilenci, yani affedersiniz söylemek zorunda kalıyorum ama o pozisyonda kalıyordu engelli arkadaşlarımız.
Evet, evet, aynen. Evet.
Şu anda biraz daha e, rahatlar, iyiler.
Yok, çok şükür, çok şükür, iyiyiz, çok şükür.
E, iyiyiz yani şu şeyde.
İyiyiz, daha da iyi olacak. Toplumda bu bilinç giderek güçleniyor, yerleşiyor.
Evet. Evet.
İşte böyle etkinlikler hep oluyor.
Evet.
Sizler e, sosyal hayatta yerinizi alıyorsunuz. Ve toplumda o sizin dediğiniz tırnak içinde dilenci değil de üretken, toplumun bir parçası, e, sosyal hayatın bir parçası olarak yerinizi aldığınız sürece toplumun size bakışı da mutlaka değişecek,
Evet. Evet.
En önemlisi de toplumun
gelişecek.
Sayın Sayın Valim, ben e, bir şey söyleyeceğim.
bilinci.
Buyurun.
Öğretmenim ben. E, İsmet İnönü Kız Meslek Lisesi'nde tarih öğretmeniyim.
Hı hı.
Öğrencilerimle geldim zaten.
Hoş geldiniz.
E, tabii bizim toplumda yer alabilmemiz için e, koşullarımızın da e, iyileştirilmesi gerekiyor. Mesela ben okullara geliş gidişlerde sıkıntılar yaşıyorum. E, neden? E, işte otobüslere inip binme konusunda tamam kolaylıklar sağlandı, sesli ışıkla sistemi konuldu ama e, mesela hangi görme engelli arkadaşımız otobüse bindiğinde bin, ha, bineceği otobüsü önceden e, fark edebiliyor. Hep birilerine yardım et, almak zorunda kalıyoruz.
Evet.
Mesela orada e, belki sesli sistemle gelen otobüsün e, numarasını bildirecek bir şey ola, söylenebilir.
Hangi otobüs olduğu filan.
Yani bunların e, iyileştir-, iyileştirilmesi gerekiyor çünkü e, bu sıkıntılar bizim ister istemez yaptığımız işimize de yansıyor. Yani ben e, öğrencilerim şimdi derse buradaki öğrencilerimle geldim. Normalde e, bugün izinliyim ama bunu kullanmak istemedim. Öğrencilerimi de aldım geldim buradaki açılış derneğimizin açılış törenine.
Ne güzel, ne güzel.
Ee, yani bunları söylemek için geldim işin aslı.
Evet.
Yani sizin de buraya geleceğinizi.
Yani burada bir...
Birçok sorun var. Yani o kadar çok sorun var ki bunları biz dile getirmek istemiyoruz aslında.
Sayın Valim,
Yani yasanın e, uygulanması bizim için yeterli. Hani söylemek de çok bize şey geliyor, zül
Yasa uygulansın.
ekstralara gerek yok.
geliyor.
Ekstra bir şey istemiyoruz. Ee, mevcut yasalardaki e, devletin o yasa koyucuların insan eşittir diyor. Değiştirilemez madde. Doğan her Türk vatandaşı, her insan eşittir diyor ama biz e, o eşitlik haklarımızı e, beş bin üç yüz yetmiş sekiz çıkana kadar birçoğunu elde edemedik. beş bin üç yüz yetmiş sekiz sayılı yasa çıktı. Elde ediyoruz. Şimdi nakdi para harcamadan dijital teknolojiler kullanarak biz görme engellilerin birçok sıkıntısı aşılabilecek pozisyonda. Ama e, bunları tabii üst makam, üst idarelerin de e, şey yapması gerekiyor. E, birazcık ön, öne çekip işlevsel hale getirmesi gerekiyor. Yok.
Emniyet müdürümüz de katılmış yanımıza.
Öyle mi?
Evet.
Öyle mi? Hoş geldiniz.
Şimdi bu otobüslerin sesli uyarı yap, yani böyle bir uygulama var mı?
Evet. Ya belediyeden
Var.
Var var.
Manisa'da var fakat e, eksik. Yani on durakta bir durakta çalışıyor.
Bunları da kapatıyorlar aslında kent kartı uygulaması var ama.
o şey sesli yok ya, ses sadece görüntülü var. Şey sesli şey karşıya geçiş içinde var sesi.
Hayır, sesli de var fakat hayır. Otobüsün içinde, otobüsün içindeyken durağın ismini, gelen durağın ismini on durakta bir durakta söylüyor.
O var.
Dışında da cep telefonunda kurulan bir sistem var.
Yetersiz.
Aslında kent kartı bize tanıtmadı.
Bir, bir otobüs içinde söylemek lazım.
Ben
Bir de dışında
Bir de durakta olması lazım.
Dışında tabii tabii durakta yok.
duraktayken ben kendi şahsen başıma geleni söyleyeyim. Akşamleyin altı buçuk yedide yaz güneş oluyor, insanlar oluyor dışarıda ama buradan mesela çıkıp durağa gittiğimde tek başıma beklediğimde haberim yok, gidenden haberim yok.
Durakta yok.
Bizim bu tür teknik
Evet.
kolay bir sistem, kent kartını gelip tanıtabilir bize.
sıkıntılarımız var.
Ali Bey ne diyorsunuz bu işe?
Yani
Yani e, çalışılabilir üzerinde. Zaten otobüslerde var.
yani otobüslerin
Dışında da
Ama belli ki aksıyor.
Bir de Sayın
içerisindekinden ziyade
Duraklarda da bir
Valim,
duraklardaki
çalışma yapılabilir tabii.
e, şöyle bir şey daha söyleyeyim. E, Manisa büyükşehir oldu.
Bir dakika, bir müsaade eder misiniz?
E, Gören Göz Ulaştırma Bakanlığı'nın yapmış olduğu bir tek şey var,
Bir şey söyleyeyim.
Durakta mı?
e, proje var, Gören Göz projesi. Bu Gören Göz projesinde e, şehir içi haritalandırılarak bütün e, her şey, duraklar, şeyler konumlandırılıyor o şeyin, telefonun içine. Fakat bizim Manisa maalesef bu konuda biraz geri kalmış.
Birkaç durakta bu uygulama var zaten şu anda.
Arkadaşlar,
Ee, şey yok. Ee, o Gören Göz projesinin haritaları olmadığı için ben bakanlıkla da görüştüm bunu. Ee, biraz sizlerin şey yapması gerekiyor.
Gayreti.
Ee, yukarıya e, kulis yapmak gerekiyor.
Bakanlıkla kulis yapmak gerekiyor biraz.
Oraya e, telefon açıp mesela bana söyledikleri şu: Antalya Valisi Antalya için, bakanlıktaki yetkilinin söylediğini söylüyorum size. Antalya Valisi Antalya için e, bastırdı ve Antalya'nın haritaları tamamlanıyor. Bir dahaki e,
Nasıl oluyor bu harita, nasıl oluyor?
şimdi bir şey söyleyebilir miyim? Arkadaşım Hüseyin, e, sözünü kestiğim için çok özür diliyorum. E, şimdi şöyle bir şey var Vali Bey. E, Bu navigasyon denen e, bir geliştirilmiş teknolojinin bir hizmeti var ama bizim Manisa'da bu haritalar e, henüz güncellenmemiş. Bir de arkadaşlarımızın, yani hepimizin e, sorunu olan bu otobüs duraklarında otobüslerin hangi otobüsün geldiğini bilemememiz bizim için büyük bir sorun. Aslında bir arkadaşımız, e, Kürşat Bedir diye e, İzmir'de bir arkadaşımız bununla ilgili bir proje geliştirmiş. Aslında seksen bir ilin belediyesine göndermiş bunu, fakat yalnızca bunu Afyon Belediyesi kabul etmiş.
Evet.
Diğer belediyeler bu e, hizmetin çok pahalı olduğunu, bu otobüs duraklarında uyarı sistemi getiren bir e, projeymiş sanıyorum.
Ne diyor bu projede? Yani gel burada bir düğmeye basıyorsunuz mu? Nasıl oluyor?
E, hayır, düğmeye değil. Yani otobüs geleceğine yakın e, o uyarı sanıyorum ya anonstur e, ya da bir şekilde sesli ya da
Ya?
Sayın Valim, zaten bizim belediyenin
e, bizim cep telefonlarımıza da olabilir bu bilgi, bilemiyorum.
Cep telefonuna
E, cep telefonuna da olabilme imkanıdır, e, vardır sanıyorum. Çünkü o projenin tanıtılmasını istiyoruz.
Pardon, konuyla ilgili bir şey sö- söyleyebilir miyim?
Hadi bir dakika.
E, yani bu projeye e, el atılmasını bir şekilde e, bir finansman sağlanıp acaba Manisa'da da uygulanabilir e, olabilme şansı var mı acaba?
Yeni bir şey var da. Sinan
Bir saniye.
şimdi Sayın Valim şöyle bir şey.
Evet. Evet Halil Bey buyurun.
Bu birkaç durakta zaten var ama e, genel olarak Manisa genelinde bunun uygulanabilmesi için şu anda zaten belediye bir çalışma yapıyor. E, zannediyorum o çalışma bittikten sonra hayata geçirilmesi için herhangi bir engel olmayacak.
Bir de bir şey rica edebilir miyim?
Yasaya göre işte iki bin on sekize kadar bir e, süre var belediyelerin bunu e, oluşturmasına, ama girişimde bulunması gerekiyor.
Belediyemiz gerekli altyapı çalışmasını yapıyor şu anda.
Şey, e, birileri girişimde
Peki bu gören göz işi nedir?
gören göz
E, belli e, şeyler var. İllerin e, erişilebilirlikle, gidebilirlikle ilgili.
Görüşmek üzere, sağ olun.
Mesela buradan valiliğe gideceksiniz, ne şekilde gideceksiniz?
Maalesef.
Bununla ilgili size cep telefonlarından e, uyarılar geliyor. Yol gösteriyor ve gelen engel.
Peki hangi bakanlık mı yapıyor bunu?
Bunu Ulaştırma Bakanı, bizim bakanlık protokolle e, şu anda bazı illerde uygulanıyor.
Peki.
İzmir'de, Aydın'da filan her yerde oldu.
E, birkaç ilde uygulanıyor. Daha yeni yeni.
yirmi dokuz ilde gerçekleşti bu proje. yirmi dokuz ilde tamamlandı.
Daha yeni yeni e, yaygınlaşıyor.
Çok zor bir şey değil herhalde.
Değil değil tabii o uygulama bakanlık
Harita
Ha.
Manisa birlikte zaten çalışıyorlar.
Siz telefonla sürekli uyarılıyorsunuz.
Evet.
Evet, gideceği yerin nerede olduğunu, şu anda nerede olduğunu, gideceği yere ne kadar kilometre ya da ne kadar
Tabii yani ekrana koyduk programlarla.
Peki onu ne yapalım?
metre kaldı.
Onu biz bir şeyler yapalım onunla.
Bakanlık, Ulaştırma Bakanlığı, Ulaştırma Bakanlığı'yla
İşte o da ya Ulaştırma Bakanlığı'na müracaat etmek istiyorum.
Yaparız.
O zaman
Pekala. Bir daha konuşulmuştu ama işte konuşuyoruz. Ondan sonra unutuyoruz, geçiyoruz. Ona bakalım.
Siz ziyaretinizde de görüşürüz.
Sayın Valim,
Ona bakalım.
Var olan
bu gelen arabanın Numarasını seslendirmesi de uygun olabilir duraklara geldiğinde.
Yusuf Bey.
Ya, durak geldiğinde kaç numara olduğunu seslendirse durakta bekleyen anlar.
Var zaten.
Çözülecek o.
İşte ona zaten belediye çalışıyor değil mi?
Birkaç durakta var zaten.
Hangi duraklarda var? Ben
Hangisiydi şey?
Hüseyin Bey hangi durakta var iki tane? Hüseyin Bey de biliyor. Ulu Park'ın orada var.
Ulu Park'ta var. Kent, eski Kent kon- şey, Kent Kültür Merkezi'nde var.
Kent, Hükümetin orada var.
Ama onlar da çok
Hüseyin Bey sizle konuştuğumuz duraklar değil mi onlar?
Birinde çalışmıyor tabii.
Yani sesli olarak mu?
Hayır, hayır.
Hayır işte sesli değil.
Işıklı e, akan
Hayır.
var.
şey var.
Işıklarda var.
Değil.
Işıklar.
Gelen arabanın kaç dakikası kaldığını yazıyor.
Evet yani
Onu zaten engellilerin görmesi mümkün.
biz zaten e, görsek biz ona ihtiyacımız olmayacak.
Ya bu Belli bir yaşa gelen yaşlanmış insanlar bile
Herkes.
Yani genel vatandaşın.
uzağı göremiyorlar. Yani
Şimdi biz bunu tabii şöyle söyleyeyim, sesli sistem olduğunda sadece görme engelliler değil, bizim şehrimizde yaşayan yaşlılarda da var sıkıntı. Onlar da okuma yazması yok. Vatandaş tamam yetmiş yaşına gelmiş, durağa çıkmış ama ne geleceğini bilmiyor. O seslendirilmiş bir vaziyete getirildiğinde yani sadece görme engelliler değil de bütün e, bizim dışımızda kalan yaşlılarımız da kullanabilir hale gelir.
Çok amaçlı.
Evet.
Pekala. Bu dediğinizi anladık.
Bir de bir şey söyleyebilir miyim? Belediyelerden ricamız var Bey, e, nasıl e, yönlendirebilirsiniz bilemiyorum o konuda ama bu otobüslerin erişilebilirliği sağlanmalı. Gerçekten Manisa'nın çok büyük bir kaybı belki diyorum ben.
O?
Şimdi şöyle, otobüslerin e, hem yaşlılar için hem engelliler için e, bine, bine, binerken çok sıkıntı çekiyoruz.
Basamak sayısı çok.
Basamak sayısı çok, bırakın basamak sayısını, bir şekilde biz tutunarak yine biniyoruz. Ama e, girişleri çok dar, e, içi çok dar, e, yürüyebilme şansımız yok. Kalabalık olduğu zaman çok zorluk çekiliyor. Binerken ki e, basamakları da çok yüksek. Biraz daha e, otobüsler değişse,
Evet. Bey dinliyorsun, duyuyorsun.
İstanbul'daki gibi e, olsa çok daha iyi olur.
Bir defa bu otobüs, otobüs standartımızı Evet.
Değiştirmek zorundayız. Yani
Krikolar çalışmıyor. Bedensel engellilerin e, asa- şeylerini indirip bindirmeye yarayan otobüslerde E, rampaları çalışmıyor.
Evet, o şeyler, rampalar.
Biz e, a- arabadayken fark ediyoruz. Yani tekerlekli sandalyeyle arkadaşımız inecek ama şoför de çalışıyor, uğraşıyor yapmak için ama sistem çalışmıyor. E,
Onu denetleyeceğiz Sayın Valim.
Ama bir de şöyle bir şey söylemek istiyorum. Yani Manisa'da gerçekten, yani bir de e, Sezar'ın hakkı Sezar'a ama şoförlerimizi de kutluyorum. Hiçbir eğitim almadan e, gerçekten kendi duyarlılıklarıyla bize yardımcı olmaya çalışıyorlar. Bir de belediyeden e, isteğimiz gerçekten belediye şoförleri bir şekilde eğitilmeli. E, engellilik ve yaşlılık e, üzerine e, bilinçlendirilmeli. O zaman çok daha iyi e, hizmet verebilirler.
Biz de yardımcı olalım. Biz de yardımcı bir, bir Bu kolay bir şey. Ne olacak?
Bu konuyla ilgili Sayın Emniyet Müdürümüzle iki gün önce bir görüşme yapmıştık. Bu konuda e, bilinçlendirme ile ilgili bizler de engellilerin de katılacağı, sayın polis arkadaşlarımızın da katılacağı bir çalışma yapacağız. Eğer e, onu gerçekleştirirsek şoförleri de evet, toplum destekli polisle beraber o, onu e, biz de yapacağız yani gireceğiz bu işin içine ki biz bize anlatalım.
toplum destekli polis,
Teşekkür ediyoruz.
Onlar da şey yapsınlar.
Bir de Vali Bey, Aklıma gelmişken bir şey daha rica edeyim.
Bir daha var, dur.
Söz almayan arkadaşlar da Vali Bey'e bir şey
Sorun yok.
Bir dakika, bir dakika.
Bir de ayakta kaldı Sayın Valim.
Önemli yok. Biz sonra kadar dinleyeceğiz. Siz de ayaktasınız.
Ayakta Hiç önemli değil.
Hiç sorun yok.
Bir de şöyle bir şey istiyoruz. Kent konseyinin gerçekten e, engelli insanlarla e, birlikte olmasını istiyoruz. Engelli insanlardan oluşmasını ve bir şey yapıldığı zaman...
yani Kent konseyinin engelli
meclisi var.
evet, Var.
Meclisi var.
Evet, var ama ne derece bu başarılı?
Onlar...
Yani
yürütmede engelli yok. Kent konseyi yürütmesinde. E, engelli e,
yok mu?
Engelli meclisi.
Kent konseyi var, engelli meclisi var, alt meclisi var. Fakat bu engelliler yüzde on iki Türkiye'de, yüzde on ikiye sahip insanlar orada yüzde on temsil hakkına sahiptir bence. Her yerde olduğu gibi o yürütme kurulunun içinde de olmak gerekir.
Engelli olması gerekir.
Gerekir.
Çünkü bunu daha çok sanıyorum etiket olarak kullanıyorlar bazıları ama gerçekten engelli insanlar olursa bu görevlerde hem sizlerin e, çalışma e, başarıları daha yükselir. Çünkü e, sizler e, bizi e, zaman ayırıp dinliyorsunuz. E, en azından daha başarılı olursunuz. Bizler de size daha fazla yardımcı oluruz.
Arkadaşlar söz almak isteyen Sayın Valime sorunları
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Geçeyim.
Söylemekten vazgeçmeyin.
Evet.
Yaptırıncaya kadar da söylemeye devam edin. Tamam mı?
Hoş geldiniz.
Her zeminde, her yer, her, her yerde. Hoş geldiniz. Merhaba, siz de hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler de iyisiniz.
Teşekkür ederim.
Şimdi burada dediklerinizi belediyemiz de dinliyor. Aile Sosyal Politikalar Müdürlüğümüz de dinliyor, emniyetimiz de dinliyor. Biz de dinliyoruz. Elimizden geldiği kadar özellikle şu gören göz işine bir bakalım.
Çok
Onu bir daha söylediniz, kusura bakmayın, ona şey, çok ilgilenemedik. Bir, bir ona bir bakalım. Ayrıca bu şoförlerin eğitimi işi kolay bir iş. Onu, yani bizden hoca isteyen hemen verelim. Kurs isteyen düzenleyelim. Yani bunu yapalım. Ne olur, kaç tane şoförünüz var ki? iki üç parti hepsini. Yani çok mesela bugün hoca ne dedi orada? Hoca dedi ki lütfen dedi biz sara nöbeti geçirdiğimizde ağzımıza burnumuza soğan tıkalım. Ben bunu bilmiyordum.
Evet.
Değil mi? Bilmiyoruz yani.
Evet.
Öğrenmek, öğrenmenin yaşı yok. Öğreneceğiz. Hepimiz öğreneceğiz. Yani, yani bilmemek ayıp değil ki. Dolayısıyla ola ki engelliye nasıl yardım, mesela o otobüse saran otobüsü geçirdiğinde şoför ne yapacağını bilmesi lazım.
Tabii ki.
Bilmesi lazım. O önemli bir şey bu.
Çünkü en yakın o, o anda.
En yakın o çünkü orada en yetkili o. Evet.
Evet.
Burası da iyi olmuş.
Sağ olun Sayın Valim.
Bekleriz her zaman.
Her zaman
Türek ailesine de ayrıca teşekkür ediyoruz.
sağ olsunlar onlar
Gerçekten hayırlı bir iş
Sayın Ömer
e,
yapmışlar.
Faruk Çelik de gelmiş aramıza. Ona da çok teşekkür ederiz.
Ha, biraz erken davranın da.
Hüseyin abi arkanda.
Eyvallah. Tamam. Peki tekrar hayırlı olsun.
Herkese çok teşekkür ederim. Sayın Valim. Yine